Annem, değerli sanatçı Güllü'yü bu gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybetmiş bulunmaktayız.
Bir dönemin en güçlü arabesk seslerinden biri, yürek burkan şarkılarıyla hafızalara kazınan, fırtınalı hayatıyla gündemden hiç düşmeyen Güllü, 52 yaşında gelen ani vefatıyla sanat dünyasını yasa boğdu. Oğlu Tuğberk'in sosyal medyadan duyurduğu acı haber milyonların kalbine ateş gibi düştü. Canına kıyma söylentileri atıldı ortaya fakat ölüm şekli herkesi şoke etti. Arabesk müziğin sevilen isimlerinden Güllü'nün kaybı sanat camiasında büyük üzüntü yarattı. Acı haberi oğlu Tuğberk Gülter sosyal medyadan duyurdu. Yaptığı açıklamada canına kıyma iddialarına yanıt verdi. Üzücü bir haber paylaşmak üzere bu mesajı yayınlıyorum. Annem, değerli sanatçı Güllü'yü bu gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybetmiş bulunmaktayız. Sosyal medyada yayınlanan intihar haberleri asılsızdır. Cenaze ile ilgili gelişmeleri paylaşacağım. Başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Zor bir çocukluk geçiren ve küçük yaşlarda gece kulüplerinde şarkı söyleyerek kariyerine başlayan Güllü, Çınarcık Yalova'daki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. 51 yaşındaki sanatçının vefat haberi aranjörü Mustafa Arapoğlu tarafından üzüntüyle duyuruldu. Hakan Kanburoğlu'na konuşan Arapoğlu, oğluyla konuştum, annemin yanına gidiyorum, adli tıpta şu an açıklamasını yaptı. Kızınınsa sinir krizi geçirdiği bilgisine ulaşıldı. Arapoğlu, Çınarcık'taki evinden düştü bilgisini verdi. Yağız Yılmaz, yıllarca aynı sahneyi paylaştığım, konserlerde ve turnelerde omuz omuza olduğum değerli dostum, canım ablam Güllü'yü kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyorum. Acı tatlı birçok anı paylaştık. Canına kıyma haberleri asılsızdır dedi. Çocuk yaşta sahnelere adım atan, hem sahnede hem özel hayatında büyük fırtınalar yaşayan Güllü'nün hayatında neler olmuştu? Başarı, gözyaşı, şiddet, kazalar, yeniden doğuşlar ve bugün acı bir son. Şimdi bu güçlü kadının hem sahne ışıkları altındaki hem de perde arkasındaki dramatik yaşam öyküsünü adım adım izleyeceksiniz. Güllü. O doğduğunda takvimler 15 Ekim 1973'ü gösteriyordu. İstanbul'un Kasımpaşa semtinde Yücel Günyer ve Gürtut'un kızı olarak açtı dünyaya gözlerini. Roman kökenli sanatçının gerçek adı Gül Tuttu.
Zor bir çocukluk geçiriyordu. Maddi manevi sıkıntılarla boğuşarak geçti o yılları. Küçük Güllü'nün sesi çok güzeldi. 15 yaşında düğün salonlarında şarkı söylemeye başladı. Düğünlerin aranan ismiydi. Şarkıcılık yaptığı için ortaokulu yarıda bıraktı. Gece kulüplerinde de sahneye çıkıyordu. Yaşından dolayı gazinocular kendisine iş vermeye cesaret edemiyordu. Güllü de önce mecbur kalıp okula geri döndü. Ama ailesinin maddi durumu onu okutmaya uygun değildi. Üstelik onun kazandığı paraya da ihtiyaçları vardı. Arada kalan Güllü bir karar vermek zorundaydı ve tercihini sahnelerden yana kullandı. Okulu artık tamamen çıkarmıştı hayatından. Onun hayatını değiştirense ünlü yapımcı Şahin Özer'le tanışması oldu. Gül olan adı tam da o günlerde Güllü olarak değişti. 1994 yılında çıkardığı Oyuncak Gibi albümü bir döneme damga vuran albümlerden biri oldu. Bu albümün satışları 1,5 milyona ulaşarak rekor kırdı. Artık tüm Türkiye onu tanıyor, şarkılarını ezbere biliyordu. 1995 yılında Yalan Sevgiler albümünü çıkardı. Bu iki bomba albümü 1996 yılında çıkardığı Değmezmiş Sana albümü takip etti. İnsanlar onun şarkılarıyla aşk acısı çeker olmuştu. Bu dönemde Güllü aşkla da tanıştı. 1996 yılında Gürel Gülter'le evlendi. Bu evlilikten Tuyan Ülkem adında bir kızı ve Tuğberk Yavuz adında bir oğlu oldu. Evliliğinde çok sansasyonel olaylar yaşandı. Eşi tarafından şiddet görmüştü. Bir keresinde canına kıymaya kalktığına dair haberler çıkmıştı. Bu evliliği 2002 yılına kadar sürdü ancak olaylı bir şekilde sona erdi. Evlendiğinde sahnelere ara veren sanatçı boşandıktan sonra sanat yaşamına kaldığı yerden devam etti. Evliliğinin bittiği dönemlerde gazetelerde çıkan bir haberde aynen şunlar yazıyordu. Fantezi müzik şarkıcısı Güllü ve eşi Gürol Gülter evliliklerinin bittiğini açıkladılar. Banyoda düştüğü iddiasıyla önceki gün hastaneye kaldırılan Güllü, dün akşam Show TV ana haber bülteninde eşi Gürol Gülter'le karşı karşıya geldi. Önceki gün eşinden dayak yediği iddialarını yalanlayan Güllü, dün akşam canlı yayında kavga ettiklerini belirterek gözü dönmüş şekilde üzerime saldırdı. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Sadece tekmelerini hatırlıyorum dedi. Eşi Gürol Gülter ise ben eşimle tartıştım. Sadece tokat attım. 2-3 sefer tokat attım. Bu bizim aile meselemiz. Hiç kimseyi ilgilendirmez diye konuştu. Eşinden özür dileyen Gürol Gülter, onun ayakta durması için canımı feda ederim ama o hakaretleri hak etmedim. Bu evlilik bitmiştir dedi. Evliliğinin bittiğini zaten bildiğini söyleyen Güllü ise hakkımı helal etmiyorum. Ben bunun bedelini evliliğimi bitirerek ödüyorum. Eşimin bana bir tokat bile atacağını ummazdım dedi.
Ünlü şarkıcı 1998 yılından sonra bir süreliğine Amerika'ya yerleşmiş ancak orada uzun süre kalamayıp Türkiye'ye geri dönmüştü. Evli olduğu süre boyunca sahnelerden uzak kalsa da yine de albüm çıkaran şarkıcı Kırılırım ve Zalim Yar adlı albümlerini piyasaya sürmüştü. Boşanmasının ardından 2002'de ve Ben 2004'te Hayatımın Yanlışı adlı albümleri çıkardı ve sahne hayatına kaldığı yerden devam etti. Kasım 2004'te sunuculuğunu Seray Sever'in yaptığı Ünlüler Çiftliği programına katıldı. Toprak Sergen'in birinci olduğu yarışmada İsmet Özhan, Ali Güven, Banu Alkan, Ceylan, Ferhat Güzel, Hilal Cebeci gibi isimlerle yarıştı. Eğlenmeyi seven bir insan Güllü ama bunun başına dert açtığı zamanlarda oldu. 2008 yılında Yakacık'taki bir eğlence yerinde içtiği rakıdan dolayı komaya girdi. Arkadaşları tarafından baygın bir halde eğlence merkezinden çıkarılan Güllü, ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Ünlü şarkıcı 3 Ekim 2013'te İstanbul Tuzla'da trafik kazası geçirdi. Bu korkunç kazada Güllü'nün beli kırıldı. Adeta ölümden dönmüştü. 2 ay kadar yatağa bağlı yaşadı. Uzun yıllar kilolarıyla başı dertte olan Güllü, 2017'de tüp mide ameliyatı olmuştu. Başarılı geçen ameliyatın ardından 70 kilo veren ünlü şarkıcı değişimiyle herkesi şaşırtmıştı. Yeni görüntüsüyle çok mutlu olduğunu belirten sanatçı, bu tarz operasyonlar öncesi herkesi dikkatli olmaları konusunda uyarmıştı. Şarkıcı Güllü'nün 70 kilo verip adeta kendini baştan yarattığı hali sevenlerinden beğeni toplamıştı. Yakın zaman önce Demet ve Alişan'la Sabah Sabah programına katılan Güllü, özel hayatıyla ilgili açıklama yapmış, "Evlilik, aşk benden uzak olsun, almayayım, alana da mani olmayayım, ben kapadım o defterleri" demişti. Tüm bunların yanında Güllü her şeyden önce bir anneydi. En özel ve en önemli görevin annelik olduğunu düşünüyor, hayatını da buna göre sürdürüyordu. Yıllar önce Gülben Ergen'in programına Güllü çocuklarıyla birlikte katılmıştı. Güllü'nün kızı annesiyle ilgili şunları söylemişti. "Biz arkadaş gibiyiz annemle, sırdaş diyelim. Her şeyini bana anlatır. Ben de ona her şeyimi anlatırım. Anne kız ilişkisi var ama arkadaş ilişkisi de çok fazla. İş haricinde çok vakit geçiririz. Sinemaya gideriz. Mesela balık tutmayı çok sever annem. Yemek yapmayı aşırı derecede sever. 10 günde bir mangal yaparız, piknik yaparız. Evde yapmak değil de dışarıda top oynayalım, gezelim, o tarz şeyler yapmayı çok sever. Yağız'la birlikte tekneyle açılarak balık tutarlar. Onu çok seviyoruz. Hiçbir şey annemin yerini tutamaz."
Şarkıcı Güllü Fethiye'de bir mekan işletiyordu. Bu mekanda 9 Ağustos 2021'de bir kavga yaşandı. Konu ilk önce Güllü'nün mal sahibiyle kira bedelini ödemediği gerekçesiyle kavga ettiği şeklinde yansıdı basına. Güllü bu kavgaya ilişkin suç duyurusunda bulunduğunu açıklayarak kira borcu ve mal sahibine ilişkin iddiaların asılsız olduğunu söyledi. Fethiye Cumhuriyet Savcılığına gönderilmek üzere İstanbul Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusu dilekçesi sunan Güllü, olayın mekan sahibiyle bir alakası olmadığını, kendisini Alper isimli bir şahsın taciz ettiğini ve olayın da o kişiyle yaşandığını iddia etti. Güllü ve şahıs arasındaki bu gerilim bazı televizyon programlarına da yansıdı. Söz konusu kişi ünlü sanatçı ile arasındaki gerilimin devam ettiği sırada programlarda Güllü bir anda bana ve sevgilime saldırdı şeklinde açıklamalarda bulundu. Bu sözlerin ardından Güllü İstanbul Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunarak kendisine iftira atıldığını söyledi. Güllü kavganın kaynağının gerçek dışı açıklamalarda bulunmaya devam ettiğini öne sürdü. Güllü'nün ihbarının ardından olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.